Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, merhameti, bereketi hepimizin üzerinde olsun inşallah. Sayın takipçilerim, bugün sizlere güzel bir tarif yapacağım inşallah. Beğenirsiniz. Şimdi burada 250 milimlik bir bardak su boşaltıyorum. Ilık su. Burada da tereyağım var. Burada da bir çay kaşığı tuz. Onu da ekliyorum. Şimdi iyice karıştırıyorum böyle. Burada da unum var. Onu da boşaltıyorum. 250 milim bardak kullandım. Burada da bir çay kaşığı kabartma tozu, bir tatlı kaşığı sirke üzerine ekledim. Bu şekilde. Bunu da ekliyorum. Şimdi elimle yoğuracağım. Şimdi 2 bardak 250 milimlik un koydum. Biraz daha koyacağım. Tam 2,5 bardak un kullandım. Böyle. Yumuşak bir hamur. Şimdi hamurumu dinlendireceğim. Burada da kaşar peynirim var. Bunları rendeleyeceğim. Şimdi hamurumuzu 15 dakika dinlendirdim. Tam 10 tane bezem çıktı. Böyle. Üstünü kapatıyorum. Kurumaması için. 5 dakika dinlendireceğim. Şimdi bezelerimi 5 dakika dinlendirdim. Şimdi açmaya başlayacağım. Çok az bir un serpiyorum.
Burada yumurta akım var. Böyle etrafına süreceğim. Bir de rendelediğim kaşardan diğer açtığım hamuru üstüne kapatıyorum. Şöyle iyice kapatıyorum. Açılmaması için. Ortasına da böyle bu şekilde etrafını kesiyorum. Şimdi tavamı ocağa koydum. Yağımı da koydum. Altını açtım. Şu an yağım ısındı. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi böyle peynirli pişilerimiz pişti. Çok inanılmaz güzel oldu. Maşallah, berekallah. Şöyle. Şöyle sizlere böleyim. Sıcak daha. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Sayın takipçilerim, sizin hatırınıza bir tadına bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu peynirli pişiden mutlaka yapın ve bu lezzeti tadın. İnanılmaz güzel oldu. Gerçekten hayran kaldım bile. Çok gevrek de oldu. Şöyle alttan da alayım. Bunlar çok sıcak. İsterseniz bunu da böleyim. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere afiyet olsun. Bana abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi ve çok değerli ve kıymetli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. İnanın ki ben sizin yorumlarınızla kendimi güçlü hissediyorum. Beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Yeni kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.